İsmim Yusra Seven, Uşak Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Tahsin İşbilen ve Zuhal Özkan önderliğinde Medyanın Kayıp Gözleri projesinde yer aldım. Yer almaktan da çok mutluyum. Öğretici bir deneyimdi benim için. Kısa filmim anormalleşmiş olguların normalmiş gibi gösterilmesine biraz itiraz etme amaçlı bir proje oldu. Kadın olguları üzerinden medya etiği, medya çalışanlarının tutumları hakkında bir film. Filmde yer almaktan, yönetmekten mutluyum. Teşekkür ederim.
Yusra Seven'in filminin görüntü yönetmeniyim. Ülkemizde kadın cinayetleri günden güne artmakta ve gerçekten de politik bir şekilde cinayetler artıyor. Haberlere baktığımız zaman hep katledilen kadınların fotoğrafını görüyoruz ama ne yazık ki bu katliamı gerçekleştiren erkeklerin fotoğrafını hiçbir şekilde görmüyoruz. Burada gizli bir el bir şekilde kadınların ölümünü gerçekten de ölümü hak ettiğini göstermeye mi çalışıyor sorusundan yola çıkaraktan aslında biz bu filmi çektik.